2 gün sonra yeni bir yıla giriyoruz, değil mi? Sevinçli misiniz?
Evet.
Umutlu musunuz?
Evet.
Dilekleriniz var mı?
Evet.
Temennileriniz var mı?
Tabii ki.
Genellikle yeni yıla girerken umutla, sevinçle, yeni başlangıç umutlarıyla sürekli insanlar girer, değil mi? Aslında hayat boyu yeni başlangıçlar yaşıyoruz. Bazen bunun farkında oluyoruz, bazen farkında olmadan hayatın akışıyla yaşıyoruz. Örneğin Josh ve Mandy yıllar önce bu ülkeye gelmek için bir karar verdiler ve geldiler. Burada olsaydı soracaktım, nasıl karar verdiniz, nasıl eyleme geçtiniz diye soracaktım. Ama hepimiz aynı şekilde değil mi? Ben 6 sene önce İstanbul'dan Rab beni bu tarafa yönlendirdi. Ben karar vermedim ama Rabbin kararıyla bir yol açıldı, bu tarafa doğru geçiş oldu. Rab oradaki kilisemi bereketledi, yerime birini koydu. Rab bir öğrencimi yetiştirdim, koydum ve orada o kilise devam ediyor ve şimdi burada birlikteyiz, devam ediyoruz. Hepimiz hayatlarımızda karar veriyoruz. Sen üniversite için gidiyorsun, geliyorsun. Zeynep sen aynı şekilde. Hepimiz hayat boyu kararlar veriyoruz. Başka ülkelere taşınmak, başka şehirlere taşınmak, evlenmek, çocuk sahibi olmak, iş değiştirmek, hep hayat değiştiren kararlar oluyor, değil mi? <clears throat> Evet, ben de 34 yıl önce İsa Mesih'i Rab ve Kurtarıcı olarak kabul ettim ve o günden beri hayatım kökten değişti. Önemli bir karardı, değil mi? Hayat değiştiren karar. 41 yıl önce evlendim. Hayatım yine değişti. Hepimiz öyle kararlarda hayatımız değişiyor. 39 yıl önce Özge doğdu. Eda ile birlikte hayatımız değişti. 37 yıl önce Emre doğdu. Yine hayatımız değişti. Emre'nin doğuşuyla 2,5 yaşındaki Özge, onun hayatı değişti. O yaşta eve yeni bebek geldi diye evi terk etmeye kalktı. <laughs> Evet, yüzyıllar önce öyle bir bebek doğdu ki hem kendi evini hem de tüm dünyayı değiştirdi. Dünyanın tarihinin başlangıcı oldu.
O zaman gelin doğan bu bebek neleri değiştirmiş ona bakalım, değil mi? Ve yeni yıla o umutlarla girelim. Mesih'ten gelen, bize verilen umutlarla. Galatyalılar 4, 4-7. Ama zaman dolunca Tanrı yasa altında olanları özgürlüğe kavuşturmak için kadından doğan, yasa altında doğan öz oğlunu gönderdi. Öyle ki bizler oğulluk hakkını alalım. Oğullar olduğunuz için Tanrı öz oğlunun Abba Baba diye seslenen ruhunu yüreklerimize gönderdi. Bu nedenle artık köle değil, oğullarsınız. Oğullar olduğunuz için de Tanrı sizi aynı zamanda mirasçı yaptı. Aslında burada oğullar derken evlatlar olarak algılayalım bunu. Evlatlarıyız, Tanrı'nın evlatlarıyız. Mesih'in doğumu tarih değiştirdi. Galatyalılar 4, 4. Ayetin, 4. bölümün 4. ayetinin başlığı nasıl başlıyor? Ama zaman dolunca. Zaman dolunca. Evet, yaşadığımız bu dünya geçmişiyle şekillendi, değil mi? Geçmişte yaşanan birçok şeylerle şekillendi. Türkiye'de yaşıyoruz, Türkçe konuşuyoruz. Türkler karar verdiler, Orta Asya'dan Anadolu'ya geldiler. Bu topraklara yerleştiler. Bu topraklarda birçok kültürler birbirlerinden etkileşerek bugünkü Türk toplumu kültürü oluştu. Dünya geçmişte olan birçok önemli olay ile şimdiki şeklini aldı. Ama hiçbir olay Betlehem'de doğan İsa Mesih'in etkilediği kadar dünyayı değiştirmemiştir. Hayatımızda tarihlerin önemi var, değil mi? Markete gidiyorsunuz, yiyecekler alıyorsunuz. Son kullanma tarihi var, imal tarihi var. İlaçlar aynı şekilde satın aldığınızda imalat ve son kullanma tarihleri var. Evraklar geçerlilik tarihi var. İsa doğduktan 1923 yıl sonra Türkler için çok önemli bir olay yaşandı. Türkiye Cumhuriyeti ilan edildi. 1959 tarihinde doğdum. 1983 tarihinde evlendim. 1985 tarihinde kızım oldu. 1987 tarihinde oğlum oldu. Bu tarihler nereden geliyor? Kimliğimizde doğum tarihlerimiz, doğum günü kutladığımız o tarihler nereden geliyor?
Büyük doğuştan geliyor değil mi? İsa Mesih'in doğumundan geliyor. Ve tarihler nasıl? Tarih kitaplarını okursanız ne der? Milattan önce, milattan sonra veya MÖ, MS veya İÖ, İS. İsa'dan önce, İsa'dan sonra diye. Örneğin bir makale şöyle diyor. Karadeniz'in doğusunda yaşamış Lazike Krallığı'nın tarihini anlatan bir makale. Tarihsel makaleler okurken böyle okunur. Milattan önce 6. yüzyıl ile 1. yüzyıl arasında Karadeniz'in doğu kıyısında çeşitli bölgesel Kartvel kavimlerinde bazı Abhaz kavimleri barındıran Kolhis devleti bulunmaktaydı. Nasıl tarih belirleniyor? Milattan önce şu tarihte ve milattan sonra 2. yüzyılda diye bahsediyor makalede. Antik Kolhis devletinin bulunduğu bölgede bazı politik teşekküller ortaya çıktı. Nasıl anlatıyor devletlerin kuruluşu? Milattan önce, milattan sonra diye bahsediyor. Milattan önce, milattan sonra. Milat ne demek?
Başlangıç.
Başlangıç. Neyin başlangıcı? Bir şeyin başlangıcı. Wikipedia'da milat şöyle tanımlanıyor. Milat, tarih hesaplamalarında İsa'nın doğduğu kabul edilen gün, İsa'nın doğum tarihine dair net bir bilgi olmamakla birlikte, miladi takvime göre oluşturulmuş zaman çizelgesinde başlangıç noktası, yani 1 Ocak 1 tarih olarak kabul edilir. Bu takvimde 0 yılı tanımlanmamıştır. Bu tarihten önceki tarihler milattan önce MÖ, bu tarihten sonraki tarihler milattan sonra MS olarak tanımlanır. Ayrıca İsa'dan önce İÖ ve İsa'dan sonra İS terimleri de aynı anlamda kullanılır diyor. Bir başka kaynakta da bu İslam Ansiklopedisi kaynağında da şöyle milat açıklanmış. Sözlükte doğurmak anlamına gelen vilat, V ile başlıyor. Vilat kökünden türeyen milat doğum vakti demektir. Doğum vakti demektir. Özellikle İsa'nın doğum gününü ve bununla ilgili Hristiyan yortusunu ifade etmek için kullanılır diyor İslam Ansiklopedisinde de. Bazıları kabul etse de etmese de İsa'nın doğumu dünyanın miladı oldu.
Ve aynı zamanda hayatımızın da miladıdır. Aslında Mesih İsa birçok alanı etkiledi. Eğer İsa Mesih doğmamış olsaydı insanlık tarihi kesinlikle çok daha farklı olacaktı. Ama Pavlus'un dediği gibi Mesih tam zamanında doğdu ve tarihi değiştirdi. O daha da fazlasını yapmak istedi. Bizim kişisel tarihimizi de değiştirmek istedi. 2. Korintliler 5:17 şöyle diyor. Bir kimse Mesih'te ise yeni yaratıktır. O zaman hayatımızın miladı Mesih'le tanıştığımız gün yeni bir yaratık olmakla başlıyor. Eski şeyler geçmiş, artık her şey yeni olmuştur. Hayatımızın milattan öncesi kapanmıştır, milattan sonrası başlamıştır. İsa Mesih dünyaya girdiği andan itibaren dünya tarihini değiştirdi. Aynı şekilde bir kişinin hayatına girince de o insanı değiştirir. Değiştirdi mi sizi? Değiştiriyor mu? Kesinlikle. Neler değişir? Birinci olarak kişinin yaşam yönü değişir. Artık kişiyi ben merkezli tutkuları değil, Mesih yönetmeye başlar. Kişi Mesih'i ve hayatı için yapılmış planları takip eder. Zeynep dışarıda planlardan bahsediyordu. Yazıyorum senelik, yıllık ve koyuyorum. Önümde duruyor ve o hedeflere doğru gidiyorum. Evet. Kişi Mesih'i ve hayatı için yapılmış planları takip eder. Arzular değişir. İstekler değişir. Artık kendimizden çok Tanrı'yı hoşnut etme isteği doğar. Elbette günahla mücadele devam ederiz. Ama nihai olarak Tanrı korkusu, Tanrı'dan öcü anlamında korku değil, çok yakın dostumuza yanlış yapmak korkusu. Bu korku, Tanrı korkusu derken Tanrı İsa Mesih de bize dostum dedi. Ve çok yakın dostumuza yanlış yapma korkusu bu Tanrı korkusu. Ve artık Tanrı'nın sevgisi egemendir. Kişi düşse bile Mesih tarafından bağışlanmayı, temizlenmeyi itiraf eder, samimi bir yaşam sürdürerek yeni yaşamında o samimiyet, Tanrı'yla olan samimiyet, insanlarla olan samimiyetinde belirler, şekillendirir. Mesih hayatımıza girince geleceğimiz değişir.
O asla geçmişimizi silmez. Evet, silindi, yeni yaratık olduk, silmez. Ancak geçmişle nasıl bağlantı kuracağımıza, şimdiki anı nasıl yaşayacağımıza ve geleceğimize yönelik umut ve arzularımızın değiştiğini görebiliriz. Kişi çok çok iyi olabilir, hatta dindar bile olabilir. Ancak Mesih hayatına girmemişse bu olağanüstü deneyimi yaşaması mümkün değildir. Kişi çok dindardır ama değişim yoktur. Sadece kuralları yerine getiren bir yaşam vardır. Oysa Mesih hayatına girdiğinde kuralları yerine getiren değil, yeni bir yaşamın kaynağını hayatında şekillendirir. Yeni bir hayat yaşadığının doğal olarak bir yeni hayat yaşamaya başlar. Evet, Nikodim de bunlardan iyi bir örnekti. Nikodim çok iyi bir adamdı. Bir din adamıydı. Dini bütün kuralları yerine getiriyordu. Ama bir eksik vardı. Ve o eksiği farkındaydı. İsa'yı tanıdıktan sonra, daha doğrusu İsa hakkında duyduktan sonra o eksikliğinin daha çok farkına vardı. Zengin adamdı, dindardı, iyi bir adamdı ama yine de hayatında bir şey eksikti ve bunun için İsa'ya geldi. Eksikliğinin ne olduğunun farkına varmak veya anlamak için. Ve İsa ile tanıştıktan sonra hayatı değişti. Mesih hayatımıza girince Tanrı ile olan ilişkimiz değişir. Tanrı ile ilişkinizi bir cümle ile tarif edin dersem ne söylerdiniz? Ne söylersiniz? Tek bir cümleyle.
İletişim.
Efendim?
Tanrı ile iletişim.
İletişim halindesin.
Ruhsal tatmin.
Ruhsal tatmin, sen sürekli onunla konuştuğunu söylüyorsun.
Evet.
Konuşmak, onunla konuşmak.
Dua.
Çünkü Tanrı'nın ölü bir yaratıcı olduğunu bilmiyoruz. Ölü değil. Yaşayan bir Tanrı.
Amin. Amin.
Birileri.
Öldükten sonra insanlarla ilgilenen bir Tanrı. Kesinlikle. O zaman onunla konuşabiliyoruz. Konuşabilirsiniz. Onu dinleyebilirsiniz. Derslerde de yaptığımız gibi.
Sözlerini.
Ne diyor? Tanrı'nın sözü, kutsal kitap okurken Tanrı bizle konuşuyor. Özel olarak konuşuyor. Bir bölümü bugün okursunuz.
Başka bir şey alırsınız. 2 gün sonra okursunuz aynı yere başka bir şey alırsınız. Çünkü Tanrı size o sözlerle bir şeyler anlatmak istiyor ve anlatıyor. Biz nasıl Tanrı ile konuşuyoruz? Yine kutsal kitaptan bakıyoruz. Bu konuda Daniel'in hayatına baktığımızda o Yeruşalim'e olan penceresini açıp diz çöküp öyle konuşuyordu. Dualarımız Tanrı'yla konuşmaktır, değil mi? İsa Mesih babayla buluşmak için sabahın köründe, en erken saatinde ıssız yerlere gider, orada babayla konuşurdu. Babayla vakit geçirirdi. Evet. Evet, İsa Mesih konuşmaya başladığı zaman her zaman hep tövbe edin derdi. Değil mi? Yani düşüncenizi, yaşamınızı değiştirin. Tövbe etmek aslında yanlışı itiraf etmek demektir. Yanlış olduğunun farkında olmak demektir. Yanlışlarımızın farkındaysak o zaman doğru şeylere doğru hareket etmek, yol almak çok doğal olur, değil mi? Ve Pavlus kefaretten bahseder. Kadından doğan bizi yasadan kurtarmak için ve oğullar olalım diye doğdu der. Kefaret ne demektir? Satın alma, özgür kılma anlamını taşır. Yani bir kölenin kefaretini ödediğinde artık onu özgür bırakabilirsin. Yuhanna 8:34 İsa, size doğrusunu söyleyeyim, günah işleyen herkes günahın kölesidir dedi. Evet, insanlar bugün kölelik şeyi yok bildiğimiz anlamda ama insanlar günahın kölesidir. O zaman kefaretin ödenmesi ve o kölelikten kurtulunması gereklidir. Her insanın İsa Mesih'teki kefarete ihtiyacı vardır. Hezekiel'de şöyle diyor, ölecek olan günah işleyen kişidir diyor. Oğul babasının suçundan sorumlu tutulamaz, baba da oğlunun suçundan sorumlu tutulamaz. Doğru kişi doğruluğunun, kötü kişi kötülüğünün karşılığını alacaktır diyor. Ve Romalılarda da şöyle diyor 6:23. Çünkü günahın ücreti ölüm, Tanrı'nın armağanı ise Rabbimiz İsa Mesih'te sonsuz yaşamdır. Evet. Dünya günahın kölesidir. Kölelikten kurtulmak için o bedelin, o kefaretin ödenmesi gerekir. Bunu ödeyecek tek kişi de gökten gelen Mesih İsa'dır.
Tanrı kutsal, biz ise günahkarız. Kimse günahından kendi başına kurtulamaz. İnkar edebilirsiniz, yok sayabilirsiniz ama kaçamazsınız. Bu yüzden herkesin İsa Mesih'ten gelen bedeli kabul etmek zorundadır. Tanrı'nın huzuruna çıkabilmek için. Günahkar insan kutsal Tanrı'nın huzuruna çıkması için günahından arınması lazım, suçundan özgür kılınması lazım. Yuhanna 8:36 şöyle diyor. Bunun için oğul sizi özgür kılarsa gerçekten özgür olursunuz. Tanrı sadece bizi kölelikten özgür kılmak istemedi, aynı zamanda evlatları yapmak istedi. Evlat edinildik. Tanrı'nın evladısınız. Amin. Dördüncü olarak da Mesih'in doğumu Tanrı ile tecrübelerimizi değiştiriyor. Galatyalılar 4:6-7'de şöyle diyor. Oğullar olduğunuz için Tanrı öz oğlunun Abba Baba diye seslenen ruhunu yüreklerinize gönderdi. Abba Baba ne demek? Abba ne demek? Baba. Aslında Abba ifadesini kullandığımızda şöyle demek istiyoruz. Babacığım. O samimiyet. Onun boynuna, yani bir küçük çocuğun babasının sarılıp boynuna atılması, babacığım diyerek o sevinçle atılması gibi. Artık Tanrı'ya böyle babacığım diyebilecek kadar sevinçle ona gelebiliriz. Artık korkuyla değil, öyle bir sevinçle gelebiliriz. Bu nedenle artık köle değil, oğullarsınız. Oğullar olduğunuz için de Tanrı sizi aynı zamanda mirasçı yaptı. Mirasçı ne demek? Mirasçı ne demek? Tanrı'ya ait şeylerin sana ait şeyler olması demek, değil mi?
Onun sözü.
Tanrı, evet.
Onun sözünü yaşamak.
Evet, Tanrı'nın çocuğu olana kutsal ruh verilir. O yüreğimizde yaşar, o sizin Tanrı'nın çocuğu olduğunuzun garantisidir. Ve bu da Tanrı'nın çocuğu olduğunuzun, çünkü İsa giderken çarmıhta ölemezsin gibi havarileri onun karşı çıktılar. Sen gidersen ne yaparız? Sen sonsuz yaşamı verdin, o zaman sonsuza kadar yaşamalısın, bizle olmalısın. İsa giderken hayır, sizi öksüz bırakmayacağım. Ve benim sizinle olduğumu bilmeniz için kutsal ruhu göndereceğim dedi. Ve kutsal ruh bizi Tanrı'nın evlatları olduğumuzun bir mührüdür hayatımızda. Artık hiç kimse bu hakkı alamaz.
Artık köle gibi yaşamak zorunda değiliz. Göksel Baba'nın çocuğu gibi, onun evladı olarak doğru yaşamayı sevinçle yapıyoruz. Artık bir görev olarak değil, bir kural olarak değil, onun çocuğu olduğumuzun doğal hali gibi. Yani bir kuşun uçma nedeni herhangi bir sebep yok, doğal halidir. O zaman biz de artık Tanrı'nın çocuğu olarak yaşamlarımız çok doğal bir tanrısal yaşama dönüşmek ve kutsal ruh zaten bu konuda bizi değiştirmeye devam eder. Onun yüreğine ulaşmak için artık kendi yöntemlerimizi denemeye hiç gerek yok. Ulaşamazsınız. Zaten kendi yöntemlerini deneyenler ulaşsaydı ulaşırdı zaten, değil mi? Binlerce dinler çıkmış, inançlar çıkmış. Kim ulaşabiliyor? Hiç kimse. Yalnız İsa Mesih'e o söz. Mesela İsa Mesih çarmıhtayken iki haydut vardı biliyorsunuz, değil mi? Bir tanesi alay ederken bir tanesi ne dedi? İsa bugün cennete gittiğinde beni de al. İsa ne dedi? Bugün sen benimle birlikte cennettesin. Evet, artık bu. Ona ulaşmaya gerek yok. İsa Mesih'in çarmıhta yaptığı yeryüzüne gelme sebebinin senin için olduğunu anladığında ve kendini ona teslim ettiğinde artık kendi çabanla yapacak bir şeyin yok. Zaten o seni değiştirmeye ve Tanrı'nın konutunda yaşamaya uygun hale getirir. Evet, ona ulaşmak için ne dindarlığa gerek var ne de başka bir şeye. Dindarlığa gerek yok çünkü Tanrı dindar köleler değil, özgür evlatlar istiyor. Dindar köleler değil, özgür evlatlar istiyor. Gerçekten Tanrı bu şeyleri sağlar mı? Belki tecrübelerinizden bunu biliyorsunuzdur. Ama bazı insanlar, belki videoda dinleyen insanlar, gerçekten böyle bir şey var mı? Tanrı böyle bir şey sağlar mı? Bunun cevabı ne dersek boş. Tecrübe ederek kendin kanıtlayabilirsin. Bizler o tecrübeyi yaşayarak bunun cevabının evet olduğunu söyleyebiliyoruz, değil mi? O zaman herkes bu tecrübeyi yaşamak için İsa'nın sözlerini denesin. Hani birileri dedi ya, biz İsa'yı bulduk. O da dedi ki nerede? Gel de gör. Evet, gelin de görün. Değil mi? Evet, şimdiden yeni yılınız kutlu olsun. Tanrı sizi bu yeni yılda kendine daha yakın tutsun. Ve kendi gerçeğini yüreklerinize daha çok büyütsün.
Ve sizi bereketlesin. Dua edelim hem kilisemiz hem de kendi hayatımız için. Rab'den yeni yılda yeni şeyler ve yeni bereketler isteyelim. İsteyin, verilecektir. Amin. Babamız verir. Amin. Rab sizleri bereketlesin. Amin.
Teşekkür ederiz.